Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün teyzem gidelim bak şimdi arkadaşlar.
Kızım şu tarafa geçersen çarşamba gerek yok.
Bu da konuşan muhabbet kuşu şeker. Şeker. Oğlum. Gevşek gevşek. Şeker. Şeker. Oğlum. Oğlum. Şeker. Oğlum. Gel. Gel. Arkadaşlar bakın tabii. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Ali Burak beni çek, babamla şey çek.
Yok yok.
Arkadaşlar.
Yok yok, çekme. Aile işini çekme Aykut.
Aile çek, babamı çek.
Mahremiyetimizi hiçbir zaman çekme annene falan da.
Arkadaşlar.
Çek. Babamı çek, babama doğru.
Abone olup like atmayı unutmayın. Neredeyim dersin?
Ali. Hadi oğlum beni çek oğlum sadece.
Çarşıda.
Aha çek. Çek ön kamera. Bizi çek.
Bir şey değil.
Arkadaşlar 15 bin like atın.
İki lira diyeceğim.
Ahmet abi ne dedin sen onlar. Evinde ben yokum. Onlar yanmıyor. Rahatım tek başıma. Eğer rahat tek başıma video çekmek istiyorsan like atın. Yorumlarda bekliyorum. Görüşürüz.
Ali beni